Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mavi Mumya Config'ini yapılışını göstereceğim. İndirdiğim MEKJO Config'in içindeki dosyasını masa üstüne atıyoruz. Daha sonra bu bilgisayar gelip benim yaptıklarımı teker teker ve dikkatlice takip edin. Masa üstündeki dosyayı buraya atıyoruz. Gameloop'tan S dosyaya giriyoruz. Dahili depolama giriyoruz ve Andro basıyoruz. Data ve Asadı'ya kaydırıyoruz. F1 basıyoruz ve file'sı basılı tutup kesiyoruz. Dahili depolama slash data ve en alttaki Container'ye basıyoruz ve yapıştır deyip tümüne uygula ve üzerine yaz deyip oyuna giriyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. Burayı hızlandırıyorum arkadaşlar. Evet, oyunumuz açıldı. Buradan yeni kıyafet vermiş olması lazım. İşte. Kafasını bulup geliyorum. Bulduk sonunda. Emoji de geldi, of of 10 numara oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki config 20 abonede gelecek. TG kanalını yorumlara bırakıyorum. Oradan config'i alabilirsiniz.